Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte en popüler kripto para konsensus algoritmaları olan Proof of Work ve Proof of Stake arasındaki farkları inceleyeceğiz. Proof of Work nedir? Proof of Stake ile aralarındaki farklar nelerdir? Bu algoritmalar ne işe yarar gibi konuları ele alacağız. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. En basit ifadeyle anlatacak olursak Proof of Work ve Proof of Stake yani iş ispatı ve hisse ispatı algoritmaları kripto para üretmenin iki farklı yolu. Peki Proof of Work nedir? Proof of Work işi yani iş ispatı çift harcamayı engelleyen bir mekanizmadır. Büyük kripto varlıkların birçoğu mütabakat algoritması olarak Proof of Work algoritmasını kullanır. Mutabakat algoritması kripto paranın kayıt defterini güvenli hale getirmek için kullanılan yönteme verilen addır. Proof of Work ortaya çıkan ilk mutabakat algoritması. Satoshi Nakamoto tarafından 2008 yılında Bitcoin White Paper'ında ortaya atılmış fakat teknolojinin kendisi bundan çok daha önce yaratılmıştır. Fakat yine de bazı yerlerde bu algoritmayı Nakamoto konsensus şeklinde görmeniz mümkün. İş ispatı blockchain ağında çoğunluğun kabulü üzerine kurulu olan bir sistem. Yani bu algoritmada blockchain ağında oluşturulan en uzun blok geçerli kabul ediliyor. Buradaki amaç geçmiş verilerin farklı versiyonlarını yansıtan çoklu zincirlerin oluşmasını engellemek. En uzun zincir kuralının güvenli biçimde çalışması için zincire yeni blok eklemenin zor, maliyetinin ve ihtiyaç duyulan zamanın yüksek olması hedefleniyor. Ağ katılımcıları karmaşık bulmacalarını çözmek için rekabet ediyor ve yeni bloğu başarıyla doğrulayan ağdaki ilk kişi olmak için çaba sarf ediyorlar. Bu süreçte bildiğiniz gibi mining yani madencilik olarak adlandırılıyor. Peki Proof of Stake nedir? Hisse ispatı da tıpkı iş ispatı gibi işlemlerin geçerli olduğunu tanımlamak için dağıtık konsensus yapısı içerecek biçimde tasarlanmış. Yani geçmiş veriler hakkında tek blok için anlaşmaya varılması hedefleniyor. Hisse ispatı kullanan blockchain ağlarındaki nodlar yani düğümler bilgi işlem kaynaklarını madencilik için ayırmak yerine bloğu doğrulamaya odaklanıyor. Bu nedenle hisse ispatı konsensus mekanizmalarını tanımlarken Proof of Stake madenciliği terimi tercih edilmiyor. Proof of Stake ağlarında güvenlik ve konsensüs katılımcıların ellerindeki özel veya bileşik varlıklarını ağın yerel tokenlarına dönüştürerek kilitlemeleri ya da stake etmeleriyle sağlanıyor. Hisse ispatı kripto para sahipliğini kanıtlar. Aynı zamanda projenin başarılı olması durumunda ortaya çıkan kar üzerinde hak sahipliğini de ispatlar. Ağın devamlılığını sağlamak için düğümler akıllı sözleşme kullanarak yerel tokenları kilitler ve verilen süre boyunca harcanamaz hale getirir. Bildiğiniz üzere Ethereum'da geçtiğimiz aylarda iş ispatı modelini bırakarak hisse ispatı modeline geçmişti. Bitcoin ise iş ispatı algoritmasını kullanmaya devam ediyor.
Proof of Work ve Proof of Stake algoritmalarının ne olduğundan bahsettik. Şimdi dilerseniz bu iki algoritma arasındaki farkları inceleyelim. Farklı mutabakat algoritmaları arasında en dikkat çekenlerden biri Proof of Stake. Geçmişi 2011 yılına kadar uzanan bu algoritma daha küçük protokoller tarafından uygulamaya kondu. Proof of Stake sistemlerinde madencilerin yerine doğrulayıcılar bulunduğunu demin söylemiştik. Proof of Work algoritmasındaki gibi madencilik yapılmıyor ve hash tahmin etmeye yönelik bir yarış yok. Bunun yerine kullanıcılar rastgele seçilir ve seçilen kullanıcının bir blok yaratması gerekir. Blok geçerliyse kullanıcı blokta yer alan işlemler için ödenmiş işlem ücretlerinden oluşan bir ödül alır. Proof of Stake ve Proof of Stake, Proof of Work'e kıyasla bazı avantajlara sahip. En kayda değer avantaj daha küçük bir karbon ayak izine sahip olması diyebiliriz. Bunun nedeni Proof of Stake'te yüksek güçte madencilik çiftliklerine ihtiyaç olmaması ve harcanan elektrik miktarının Proof of Work'te harcanana kıyasla çok daha düşük olması. Bu farklılıkların dışında Proof of Stake algoritması Proof of Work kadar kapsamlı bir geçmişe sahip değil. Fakat geliştiriciler Proof of Stake algoritmasının Bitcoin ağının devamlılığı için gerekli olan baş döndürücü güç miktarına kıyasla daha çevre dostu ve sürdürülebilir olduğunu belirtiyorlar. Örneğin Ethereum Proof of Stake algoritmasına geçiş yaptıktan sonra enerji tüketimi %99.95 oranında azaldı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Proof of Work ve Proof of Stake algoritmalarının ne olduğunu, nasıl işlediğini ve ikisi arasındaki farkları inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.